Üstüne peynir de mi istiyorsun?
İstiyorum Hank.
Tatil zamanı, yenilenme ve biraz sakinleşme zamanı. Tabii ben değilseniz.
Gittikçe yaklaşıyor.
Benim adım Dipper. Kusmak üzere olan kız da benim kız kardeşim Mabel. Golf arabasında ne yaptığımızı merak edebilirsiniz. Şu anda korkunç bir canavardan kaçmaya çalışıyoruz.
Dikkat et!
İçiniz rahat olsun. Bunun mantıklı bir açıklaması var.
Esrarengiz Kasaba.
Baştan başlayalım. Her şey anne babamızın temiz hava almamız gerektiğine karar vermesiyle başladı. Bizi büyük amcamızın Oregon'un bu uyuşuk bir kasabası olan yerçekimi şelalesindeki evine yolladılar.
Gizemli Kulübe.
Bu tavan arası inanılmaz. Kıymıklarıma baksana.
Benim de yatağımda bir keçi var.
Merhaba dostum. Oh, tabii kazamı çiğnememde hiç sakınca yok. <laughs>
Kız kardeşim olaylara iyi tarafından bakmayı sever.
Yaşasın çimenler.
Ama ben etrafımızdaki yeni şeylere alışmakta biraz zorlanıyorum. Anne! Ve bu da bizim büyük harika amcamız Stan. Şu adam. Amcamız evini Gizemli Kulübü adıyla bir turist kapanına çevirmiş. Asıl gizemli olan şeyse kimsenin gelmemesi.
Bayanlar baylar, karşınızda koca ayak.
Gerçekten her tarafı bocalanmış.
Ve biz de orada çalışmak zorundaydık.
Aa,
Sakın eşyalara dokunmayın.
Bütün yaz aynı monotonlukta geçecek ve sıkıcı olacak sanıyorduk. Ta ki o tuhaf güne kadar.
işte bakıyor. Şimdi okuyacak.
Ee, beni seviyor musun? Evet. Tabii ki. Kesinlikle.
Onu ben yazdım.
Mabel, bu sevgililik olayında fazla hevesli olduğunu biliyorum ama bence bu sefer iyice abarttın.
Ne? Hadi ama Dipper. İlk kez evden uzakta bir tatil geçiriyoruz. Hayatımda ilk kez harika bir yaz aşkı yaşayabilirim.
İyi de kızım sen de tanıştın, her çocuğa sarkıyorsun.
Benim adım Mabel. Ama sen bana hayallerimin aşkı diyebilirsin. Şaka yapıyorum canım. <laughs> Ah, nasıl yani, kaplumbağaları mı seviyorsun? Ben de çok severim. Ay burada neler oluyor acaba?
Hadi gelin hepiniz. Yatak Prensesi'nin indirim krallığına davetlisiniz.
Beni de götür lütfen. Sen istediğin kadar dalga geç ama bence bu yaz harika şeyler olacak. Hayatımın aşkı her an şu kapıdan içeri girebilir, biliyor musun?
Ve... Au, ah, çok fena.
Ee, neden?
Tamam tamam, buraya bakın millet. Şu okları ormanın en ürkünç bölgesine asmanız gerekiyor.
Ben yapmam.
Ben yapmam.
Aa, ben de yapmam.
Sana soran olmadı.
Biliyorum. Benim için sakıncası yok.
Wendy, şu tabelaları asman gerekiyor.
Asardım ama ben ah, oraya ah, yetişemiyorum. Ah.
Keşke hepinizi kovabilsem. Pekala şöyle halledelim. O mini mini. E, sen.
Yine ben mi? Harika amca sen. Ne zaman ormana gitsem biri beni izliyor gibi geliyor.
Aa, yine mi?
Bak söylüyorum, bu kasabada tuhaf şeyler oluyor. Mesela bugün sivrisinek dikkat yazarak beni ısırdı.
Orada ısırdım yazıyor. Bak evlat, ormandaki canavar hikayesi bir kasaba efsanesidir. Böyle şeyleri bizim gibiler bir şeyler satmak için uydurur. O yüzden lütfen paranoya yaklaşma.